Kardeşler, ülfet kalp akrabalığıdır. Ülfet şuuru kalp akrabalığının idrak edilip korunmasıdır. Biz Müslümanlar kalp akrabalarıyız. Bizim kavimlerimiz, bizim kabilelerimiz, bizim mezheplerimiz, bizim meşreplerimiz farklı olabilir. Ama dinimiz farklı olamaz. Ve biz hiçbir zamanda kabilelerimizin, mezheplerimizin, meşreplerimizin, kavimlerimizin farklılığını dinlerimizin farklı olmasına sebep teşkil ettiremeyiz. Ettiğimiz an müminlik defterinden çıkarız. Rabbimiz buyuruyor. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Onların kalplerinin arasını telif eden, onların kalbine ülfeti yerleştiren Allah'tır. Biz böyle bir Allah'a inanmışız. Yani kalplerimizi telif eden bir Allah'a inanmışız. Kalplerimizin idaresi Rabbimizin elindedir. O mukallibel kuluptur. Kalpleri evirip çevirendir. Kalplerin sahibidir. Ona bağlanmayan kalpler çöplükten farksızdır. Kardeşler, kalp çok önemlidir. İnkılaplarımızın meydanıdır dedim. Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam rahmeten lil alemindir. Ama buna rağmen kalbi konusunda garantili değildir. Esma bin Yezid radıyallahu anha rivayet ediyor. Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselamın en çok yaptığı dualardan birisi de şudur diyor. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerinde sabit kıl. Ülfet kalbin dinin üzerinde sabit kalıp sebat göstermesidir. Ülfet şuuru kişinin kalbini dini üzerinde sabitlemesidir. Biz kalbimizle dinimiz arasındaki bağlantıyı gözden geçirmekle mükellefiz. Kardeşler, kalbimizin amiri dinimiz olacak, imanımız olacak. Kalbimizin amiri imanımız, dinimiz değilse bizim kıyametimiz kopmuş demektir. Bunun için Rabbimiz onların kalbinin arasını telif eden Allah'tır. Aslında bu ayet sahabe topluluğunu anlatıyor. Sahabe topluluğunun şahsında ümmeti Muhammed'i anlatıyor. Ümmeti Muhammed birbiriyle kavga etmez. Birbirine kuyu kazmayan bir ümmettir ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Kardeşler, Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselamın etrafında bir topluluk vardı. Sahabe topluluğu diyoruz. Sahabe, Hz. Peygamberle sohbet edenler, onun sohbetine iştirak edenler, ona iman edenler, iman üzere ölenler. Buradan yola çıktığımız zaman sahabe denildiğinde Resul-i Ekrem'e iman etmiş arkadaşları, çağdaşlarıdır. Ama sahabenin başka bir tarifi var. Sahabe kelimesi sahip kelimesinden de gelir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı ve onun davasını sahiplenmiş olanlar. Onu yalnız bırakmadılar. Onu sahiplendiler. Onu müşriklerin zulümleri karşısında savundular. Dolayısıyla ülfet denildiğinde mümini sahiplenmek ve savunmak akla gelmelidir. Ülfet şuuru budur. Ülfet şuurunu kuşanmış bir Müslüman hayatın hangi katmanında bulunursa bulunsun Müslümanlığından onur duyan, din kardeşlerini sahiplenen ve savunan kimsedir. Kardeşler, biz müminler bir bütünüz. Birimiz hepimiz sayılırız. Ama Müslümanlar fütüvet şuur, ülfet şuurunu ihmal ettikleri için bugün birbirlerini savunamaz hale gelmişlerdir. Hatta tanınamaz hale gelmişlerdir. Oysa ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bizi tarif ediyor. El mu'minune kereculin vahidin. Müminler tek bir adam gibidirler.
Peygamber bizi bize tarif ediyor. Biz neyin kavgasını güdüyoruz? Tek bir adam gibi olacağız. Göz olacağız, kulak olacağız, el olacağız, ayak olacağız, baş olacağız. Ama tek bir adam olacağız. Ama gelin görün ki baş kulakla, kulak başla, göz ayakla, ayak elle kavga ediyor. Böyle bir şey olur mu? Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın mümin tarifnamesine uymuyoruz. Kendimize çeki düzen vermek mecburiyetindeyiz. Ülfet şuuru müminlerin tek bir adam gibi olduklarını her yerde ve her zaman hatırlamak ve idrak etmektir. Ve bundan taviz vermemektir. Din kardeşimin başına bir musibet, bir bela gelse o bana da gelmiş olur. Müslümanların hataları bizim faziletlerimiz değildir. Yıllar yılı bu coğrafyada bu hatanın içine düştük. Bizim mezhebimize, bizim meşrebimize, bizim vakfımıza mensup olmayan Müslümanların eksikleri ve noksanları bizim malzememiz oldu, bizim faziletimiz oldu. Kardeşler, bu ülfet şuuruna sığmayan bir durumdur. Madem ki biz peygamberin tarifnamesiyle tek bir adam gibiyiz, eğer birimizden bir hata görsek derhal müdahale etmeli, o kardeşimizden o hatayı gidermeli, o hatanın vereceği zararı kendi hayatımızda hissetmeliyiz. Bu önemli bir şeydir. Hatırlayınız, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Unsur ehâke zalimen ev mezlumen. Kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım et. Biz bu hadisten bir şey anlıyoruz. Bizim mazlum kardeşlerimiz de olacak, zalim kardeşlerimiz de olacak. Ama bizim görevimiz değişmiyor. Yardım etmek. Ya Resulallah, mazluma yardım ederiz. Zalime karşı çıkarız. Peki zalim kardeşimize nasıl yardım edelim sorduklarında, o zaman da zalim olan kardeşinizin elini tutar, onu zulümden uzaklaştırırsınız. Eğer bugün bazı kardeşlerimiz yanlış yapıyorlarsa onların yakasını bırakmayalım. Bir sefer, 10 sefer, 20 sefer gidelim. Onları o yanlıştan vazgeçirinceye kadar münasebeti kesmeyelim ve onların o yanlıştan dönmelerine sebep olalım. Kardeşler, Ve bunun da bir hayır olduğunu unutmayalım. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi. Edalu alel hayri kefailihi. Hayra delalet eden hayrı işlemiş gibidir. Biz hayrın delilleri olacağız. Hayrın delili olan bir kişi diğer müminleri unutmaz. Onların kalplerinin arasını Allah telif etti. Sahabeler birbirine bağlanmışlardı. Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin telkinleri onları birbirinden ayırmıyordu. Ama günün Ebu Leheb'leri, Ebu Cehilleri mevsimlik rüzgarlar estiriyorlar. Müslümanlar çil yavruları gibi birbirinden ayrılıp gidiyorlar. Sahabeler ayrılmıyorlardı. Müslümanlıkları konusunda ısrar ediyorlardı. Niye? وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Onların kalplerini Allah telif etmişti.